Arkadaşlar hepinize merhaba. Hepiniz tekrar hoş geldiniz. E T S ikideyiz an itibariyle. Ana konuya geçmeden evvel küçük bir notum var size. Ee, bu önümüzdeki cuma gününe hazırlanın, alarmlarınızı kurun. Sabah saat on otuzda efsane bir mod geliyor, öyle söyleyeyim. Ee, şimdiden saatlerinizi kurun diyorum. Gerçekten sevineceğiniz bir e, mod geliyor, öyle söyleyeyim. Daha fazla karıştırmayayım. Bugün bilgisi geldi, haberi geldi. Akşam da ürün elime gelecek, teslim olacak. Mod elime gelip teslim olacak daha doğrusu. Ee, hemen konuya dahil olup hemen geçmek istiyorum detaylara. Arka fon biraz geliyor. Ben onu zaten editte düşerim, sorun yok. Ee, çok sorulan bir soru var. Böyle yaklaşık bir, bir buçuk haftadır kullanmaya başladığım bir özellik. Ne zamandır bildiğim ama bir türlü entegre etmediğim bir özellikten bahsedeceğim. Ee, Nvidia'nın özellikle GeForce Experience uygulamasıyla e, oyunları kayda alıyoruz biliyorsunuz Shadowplay ile. E, bunun üzerine oyun filtreleri diye bir sekmesi var. Gerçekten efsane filtreler var. Çok farklı filtreler, e, böyle renk kartelaları, netlik, sharpen gibi şeylere erişebiliyorsunuz. Ben şu an e, harici bir kayıt programından bu görüntüyü teslim alıyorum. Shadowplay'i şu an çalıştırmadım ki ana menüyü görün diye. Çünkü Shadowplay adı üstünde gölge kayıt. Onda böyle menüyü falan giremiyorsunuz. Başka bir kayıt formatıyla, programıyla yapmanız gerekiyor. Hemen detaylara geçelim. Nasıl yapılıyor peki? Ee, şimdi ilk önce bir tabii ki Nvidia kartına, sürücüsüne sahip olmanız gerekiyor. En önemlisi bu. Hani bu yoksa zaten böyle bir menü açılmayacaktır. A M D için ya da başka kartlar için konuşuyorum. Nvidia sürücüsüne sahipseniz zaten otomatikman Experience uygulamasını da e, bilgisayarınıza indiriyorsunuz. Ondan sonra kuruyorsunuz. E-mailinizde üyelik oluşturuyorsunuz yoksa. Ondan sonra zaten e, kurulmuş oluyor. Bu Nvidia'nın yanına gelen bir şey aslında. Bunu zaten yapmanız gerekiyor. Iskalayamayacağınız için o pencereyi göstermiyorum. Hemen detaya geçelim. Bilgisayarınızda e, Alt F üçte yapabilirsiniz. Şöyle. Direkt filtre ekranı açıldı solda. Ee, onun haricinde şöyle de yapabilirsiniz. Alt Z ile kayda girmeye başlıyoruz ya Shadowplay'de. Bakın şöyle. Ee, anında yeniden oynatma var. Kaydet seçeneği var ki biz burayı kullanıyoruz. Başlat dediğim anda Shadowplay kayda başlar. Canlı yayın aynı şekilde e, yapabiliyorsunuz. Şu an benim e, harici mikrofon kullandığım için zaten mikrofonum hep kapalı. Kamera da hep kapalı. Çünkü yine harici bir Canon kamerayla kendimi kaydediyorum. Burada ayarlar var. H U D düzeni, F P S'in nerede gözükeceği falan filan. Durum göstergesi, izleyiciler. Bir geri diyelim. Genelde kullandığım aşamaları söyleyeyim size. Kayıtlar. En önemli kısım nereye depolayacağınız. Benim genelde hep D'de Shadowplay kayıtlar diye bir klasör oluşturdum. Orada tutuyorum.
Klavye kısa yolları var. Ee, işte genel var. Görüntü yakalamak için oyun filtresi ve kayıt için, e, canlı yayın için, özel yer paylaşımlar için tuş atayabiliyorsunuz üzerine ekstradan. Ben varsayılan olarak kullanıyorum. Sadece işim Alt F üç ya da Alt Z tuşuyla oluyor. Şurada ses aynı şekilde ayarlanabiliyor. Kayıt alırsanız ses kaydı. Ee, genelde dediğim gibi işim video görüntü yakalama. Mesela benimki bin dört yüz kırk p'de. Ee, çok da abartmanın mantığı yok. Zaten dört K e, işlemcisi yok bende. dört K kart olmadığı için abartmanın da mantığı yok. bin dört yüz kırk bile fazla ama olsun. Hani birazcık daha böyle e, boyutu fazlalaşıyor. Çektiğiniz videonun ham görüntünün boyutu fazlalaşıyor. Büyük yer kaplıyor ama bin dört yüz kırk p güzeldir. Burada anında yeniden oynatmayı ben zaten kullanmıyorum. Ee, bu özelde ve e, bit hızı da maksimum elli M B P S'de takılıyor. Şöyle yapalım. Oyun filtresi. Zaten buradan açıyorsunuz. Fotoğraf modu oyun filtresi diye. Yakalama, iyileştirme. Fotoğraf modu Nvidia R S L kullanarak desteklenen oyunları fotoğraflarınıza olanak tanır. Oyun filtresi işlem sonrası filtreler kullanarak oyununuzun görünümünü gerçek zamanlı olarak özelleştirir. Aynen öyle. Şimdi oyun filtresi solda. Bakın. Hop tıkladık buna. Burada bir şeyler çıktı. Ekranın sol e, köşesine dikkatlice bakın. Çok soruyorsunuz. Nvidia sürücüsü olanlar GeForce Experience'ı indiriyor. Sürücüyü bilgisayarına zaten kuruyor. Ondan sonra hem Shadowplay ile oyununuzu kaydedebiliyorsunuz Alt Z tuşuyla. Hem de böyle menüler var. Biraz kurcalamanız gerekiyor tabi. Mesela şöyle bir de biz neler vermişiz. ikiye bir bakalım. Bu mesela filtresiz hali. ikide şu an layer yok. Boş. Benim yaptığım filtrelere bakalım. İşler değişiyor otomatikman. Mesela ben iki tane filtre kullanmışım. Ayrıntılar kullanmışım. Keskinleştirmeyi yüzde yirmide. Ee, ben yine üzerinde oynayacağım. Ee, sakın şunu düşünmeyin hani ya biz Murat abinin ayarlarını zaten merak ediyorduk. Şimdi aynısını yapalım. Ben biraz daha oynayacağım. Olmadı son halini e, böyle bir oturtturacağım o ayarını tam. E, Harun arasında grafik modu aktif şu an. Onunla böyle entegre bir şekilde oturtturacağım. Ondan sonra e, size söylerim. Derim ki benim olayım bu. Biraz daha kurcalayacağım çünkü. Yine içimesinde güzel bir grafik alıyoruz ama olsun. Ayrıntılar kısmında mesela şöyle yapalım ama ee, bir dakika. Ha, filtre ekle diyoruz. Mesela ikinci layer'e gelelim. Boş layer'a. İkinci layer boş. Senin birinci boş diye farz edelim. Tamam mı? İkinci boş. Filtre ekle diyorsun. Tıkladın. Siyah beyaz var. Renk körü modu var. <laughs> Tabii bunları iptal etmek için mesela renk körünü seçtin atıyorum mesela. Burada kırmızı renk körlüğü, yeşil, mavi renk körlüğü diye yapmışlar. Bunu silelim. Siyah beyazın üzerine tıkladın. Burada yoğunluğu var. Bak. Her layer'ın altında da bir bölüm açılıyor. Orada detaylı ayarları var zaten. Bak siyah beyaz yaptık. Derinliği etkinleştir neymiş bu? Derinlik veriyor muhtemelen. Sınır mesafesi diye bir kaydı var. Okey. Bunu silelim. Yine filtremiz yok. Filtre ekle. Ee, alan derinliği var mesela. Şu an alan derinliği verdi. Alan derinliği layer'ının ne yapıyoruz? Açıyoruz. Odak derinliği diyor. Şimdi makineye bize bir dakika uzak bulaştırma eğrisi. Dur bakalım. Bunları da size beraber ilk defa kurcalıyorum. Yakın bulaştırma eğrisi. Şöyle yapsak. Dur. Derinliği tersine çevir. Hah. Durun bakalım neler varmış. Beraber kurcalıyoruz. Uzak eğrisi. Benim amacım sadece şu aracı net yapıp arkayı alan derinliğiyle full yapmak ama eğriyi tıkladığım zaman her tarafı net yapıyor. Dur bakalım. Odak derinliği. Okey. Bunu da silelim. Göstermiş olduk. Yine filtre ekle diyelim. Ayrıntılar. Hop, ayrıntılar geldi. Tıklıyorsun layer. Keskinleştirme. Bunu çok fazla yapmayın. Oyuncuysan, hani sadece oynuyorsan, içerik üretmiyorsan, video atmıyorsan yüzde yüzde de tutabilirsin bunu. Bu arada hem e, aracı göstermek istiyorum hem de arka plandaki gökyüzünü. Hani güzel bir skybox ve saat zaten tercih ettim. Hepsini görmeniz için böyle yapıyorum. Keskinleştirme mesela bak ellide tutalım. Berraklık şu şekilde. <clears throat> Belki böyle de sevenler vardır. Bunu tıkladığın anda böyle kontrast gibi düşün. H D R var. Aynı şekilde bu şekilde H D R'yi de maksimum yaptığın zaman böyle bir şey oluyor ama tabii her şeyin fazlası zarar. Hani onu da unutmamak lazım. Işık patlaması. Böyle de ekstra böyle ışığı falan patlatabiliyorsunuz. Bunu mesela otuzda tutalım. Tamam. H D R tonlamasını otuzda tutalım. Berraklık full'de yetmişe çekelim. Keskinleştirme atıyorum yetmiş beşte dursun. Böyle bir grafik alıyorsunuz. Bunu da çöpe atalım. Tekrardan filtre ekle diyelim. Ekran ölçeği. Bunu hiç bilmiyordum. Filter green screen yabancı bir şey çıktı. Allah Allah. Arka plan rengi falan filan. Arka plan seç. Muhtemelen bunu desteklemiyor. Bu arada bu, e, Nvidia'nın bu uygulamasının, e, birçok oyunu desteklediğini unutmayalım. <clears throat> Sinemaskop var. Tıkladık mesela. Alttan üstten border attı. Benim teaserlardan bilirsiniz. Bunlarla genelde oynamayın çünkü dünya standartında bir border bu. Onu söyleyeyim. Bu şekilde tutabiliyorsunuz. Filtre ekle diyelim bakalım. Bir daha bu sinema olayı kalsın. Gece modu var. Şşt, ah. Gece modu layer'ını açalım. Yoğunluk. Bu şekilde. Bunu genelde muhtemelen kullanmazsınız. Filtre ekle diyelim yine bakalım. Eski fotoğraf filmi var. <laughs> Güzel yani, eğlenceli. Birçok şey yapabiliyorsunuz. Filtre ekle. Resimsel diyor. Oo, bak bak bak. Ne ayrıntılar varmış. Yineleme. Örnek yönler. Yarıçap. Bak. Kenar keskinliği. Bu da fena değilmiş. Kullanılabilir yani. Sinemaskop kalsın burada. Başka ne varmış? Poster efekti var. Oo, burası çok karışık. Ya poster bile yapabiliyorsun yani. Öyle bir güzelliği var. Silelim abi bunu da. Filtre ekle. Bu arada ne yaptık biz? Bakın. Birisi burada duruyor. Ayarlarını yaptık mesela değil mi? Yine ikinci layer'dan üçüncü layer'a da yapabilirsin. Filtre ekle diyorsun. Bunu kaldır. Ekstra keskinleştirme var. Bunu da çok sordunuz. Abi nasıl bu kadar net diye. Kardeşim bak, bunu böyle çekersen keskinleşiyor. Film grain'ini düşürürsen hem keskinlik oluyor hem de karlanma yapmıyor. Ama bak bunu çekersen hafiften bir karlanma var. Daha doğrusu daha net. Ya da bunun dengesini kurarsın. yetmiş beş yetmiş altı yaparsın. Ee, bu da kalsın. Başka ne varmış? Bölünmüş ekran. Böyle değişik bir şey. Aa, bir dakika. Oo. Okey okey okey.
Şimdi muhabbeti çözdüm. Bu da şey. Hani böyle versus yapıyorlar ya. İki arabayı yan yana falan koyuyorlar. Bazen video çekiyorlar. Muhtemelen kullanılıyor olabilir diye düşünüyorum. Okey, bunu da göstermiş olduk. Ee, şu keskinleştirme, okey. Sinemaskop, şu keskinleştirmeyi silelim. Sinemaskop'tan devam edelim. Ah. Tamam. Yine filtre ekleden devam edelim bakalım. Bölünmüş ekran, çıkartmalar. <laughs> Yani emoji bile koyuyorsunuz yani. Muhabbete bakın. Yukarı aşağı. Hayır. Boyutu büyütebiliyorsunuz. Döndürebiliyorsunuz. Opaklık, şeffaflık aynen. İyiymiş. Derinlik falan filan. Bu da güzel bir şeymiş. Filtre ekle. Devam ediyoruz. Eğim kayması. Aha. Dur dur. Eksen. Bak şurası merkezimiz olsun. Aa, dur dur. otuz yapalım şunu. Eksen şöyle daha iyi. Aynen. Şöyle daha iyi. Bulanıklaştırma eğrisi. Vay be. Şu eğriyi. Ya böyle işte kurcalayacaksınız abi. Muhabbet bu yani. Filtre ekle. Sulu boya var falan var filan var. Sil abi bunları. Şimdi ne yapmıştık? Eğim kayması varmış bizde. Sil. Sinemaskop. Dur bakayım. Aha, anca sildi. Sinemaskop. Bunu da sil. Okey. Standart görüntümüz bu. Benim kendi en son e, MyBack'te çektiğim videodaki filtreye gelelim. Oradaki ayarların değerlerini size söyleyeyim. Ne yapmıştım ben? Filtre ekle kısmından seçiyorduk değil mi? Ben burada e, ayrıntıları kullanmıştım. Tamam mı? Şöyle bir bakalım. Heh. Ayrıntılar kısmından keskinlik yirmiymiş benim en son. Berraklık yetmiş birmiş. Hatta onu yetmiş beşe alayım. yetmiş beşe alamıyoruz. H D R yüz yapmışım. Onu şöyle yetmiş üç yetmiş beşte tutalım. Işık patlaması da yüzde otuzdaymış benimki. Ayrıntıları kapatalım. Keskinleştirme kullanmışım. yüzde ellideymiş. Film grain'i yok say.
Böyle de green oluyor. Yani bu da benim en son yaptığım ayar açıkçası. Keskinleştirme elli gayet iyi. Ayrıntılardan bir daha kontrol edeyim. Bir süre daha böyle kalsın, sonra kurcalayacağım yine. Neler ekleyebilirim diye. Daha fazla keskinleştirme vermek ne işimize yarayacak? Dur bakalım. otuz yapalım. Berraklık. Hatta berraklık yüzde yüzde kalsın ya. H D R tonlaması yüzde yüzde kalabilir. Işık patlaması otuz. Çünkü bu iyi değil. Aynen. Bu da benim ayarlarım olarak kalıyor. İki tane kullanıyorum. Ee, dediğim gibi başka bir filtre için ekstra bir layer açabiliyorsun bu şekilde. Benim ayarlarım şimdilik bu kadar. Dediğim gibi bu şekilde kullanıyorsunuz. Ee, sorulduğu için çekme gereği duydum ben de. İnşallah çok uzamamıştır video. İlk önce dediğim gibi Nvidia kartına sahip olmanız gerekiyor. Ondan sonra Nvidia'nın GeForce Experience uygulamasını indiriyorsunuz. Ee, genelde yüklü gelmiyor diye biliyorum. Ben yine harici indirmiştim çünkü. O uygulamayı indirdikten sonra da şunu bir çekelim. Ah. Şöyle de bakalım etrafa, güzel gözüküyor. Güzel gözüküyor mekan yani. Şöyle bir açı olsun istedim bu videoda da ya. Hem gökyüzünü görelim. Birazdan geceyle göstereceğim. Dediğim gibi Nvidia kartına sahip olmanız gerekiyor. GeForce Experience'ı indireceksiniz. Ondan sonra oyun içi kaydınızda Shadow Play ile zaten yapabiliyorsunuz. Alt Z'ye basarak. Alt Z'ye bastığınız anda da zaten solda oyun filtresi de var. Ee, buradan da oyun filtresini tıklayıp teminki menüye geçiş yapabiliyorsunuz. Kaydı ilk başta göstermiştim. Burada da ayarlar var zaten. Daha fazla oraları kurcalamayalım. Merak edenler yine sorabilir. Dediğim gibi grafik modunun üzerine bir F P S bile kaybetmeden bu şekilde filtre atıp çok daha net görebiliyorsunuz etrafı. Gerçekten güzel oluyor. Ee, muhtemelen birazcık daha kurcalarım ve ben bunu kullanmayla yola devam ederim diyorum. Hatta şöyle bir G set time yirmi yapalım bakalım. Set skybox sıfır, G set time on sekiz otuz. Vay vay vay. Değişiyor. G set skybox sıfır.
Bir de şunu göstereyim size. Skybox üç diyelim. Aynen. Ben şimdi genelde hangi Skybox'larla video çekiyorum onu da göstereyim size. Ee, genelde şu saat aralığında yapıyorum. G set time onda başlıyorum videoya, tamam mı? Ve G set Skybox üç ilk önceliğim. G set Skybox yedide ikinci seçimimdir benim. Genelde hani hep bu saatte başlayınca bu şekilde oluyor. Ee, dediğim gibi bir de filtreyi kapatıp son defa bakıp gösterelim. Normalde bu şekilde oluyor grafik moduyla. Ama filtreyi açtığınız anda işler nasıl değişiyor bakın. İşler böyle değişiyor. Dediğim gibi bin dört yüz kırk p'de de e, kayıt alıyorum. Ondan sonra da ortaya güzel videolar çıkmış oluyor. Umarım faydalı olmuştur. Ee, dediğim gibi ben de yeni yeni detaylarını kurcalamaya başladığım için e, ben de yeni başındayım yani. Başlangıç seviyesindeyim bu programın, bu filtre sekmesinin. Siz biraz daha kurcalayın, böyle bakın sağına soluna, ondan sonra zaten çözeceksinizdir. Kendi zevkinize göre, göz zevkinize göre de zaten ayarlama yaparsınız diyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı unutmuyorsunuz. Cuma günü saat on otuzda dehşet bir mod geliyor. Tekrar söylüyorum. Ee, sakın kaçırmayın. Kurun alarmlarınızı yani. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.